Evet, geliyoruz yılın sonuna ve en çok merak edilen konulardan bir tanesi de emekli maaşları ne kadar olacak? Özellikle en düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Biliyorsunuz Temmuz ayında en düşük emekli maaşı hazine desteğiyle 3500 TL'ye eşitlenmişti. Muhalefetin beklentisi tabii ki asgari ücret seviyesine çıkartılsın. Tabii ki 6 aylık enflasyon rakamına göre Ocak ayında emekliler maaş zammı alacak ama 3500 liranın altında olan emekliler ne yazık ki 3500 lira almaya devam edecekler. Çünkü bu bir destek arkadaşlar. Milyonlarca emekli maaşlarına yapılacak zamların ne kadar olacağını merak ediyor. Tabii ki bu milyonlarca emeklilerin yarısına yakın bir kısmı zaten 3500 lira alıyorlar. Bu 3500 lira dediğimiz gibi hazine desteğiyle veriliyor. Memur emeklisi, SSK, Bağkur emeklisi aslında son 6 ayda gerçekleşecek enflasyon oranı kadar zam alacaklar. Peki bu enflasyon zammı 3500 liranın altındaki emekli maaşı alanlara, yani ana parası 3500 liranın altında kalanlara etki edecek mi? Ne yazık ki etmeyecek arkadaşlar. Ama bir beklenti var. Biliyorsunuz asgari ücrete de Ocak ayında bir zam gelecek. Bu zam miktarı kadar emekli maaşları da arttırılacak gibi görünüyor. Seçimler yakın. Muhakkak ki muhakkak bizce 3500 TL olan şu anki en düşük emekli maaşı da yükseltilecek arkadaşlar. Muhalefetin beklentisi asgari ücrete eşitlensin. Örneğin asgari ücret 8000 lira olacaksa en düşük emekli maaşı da 8000 lira olsun. Kah hazine desteğiyle, kah zam olarak verilsin ama emekliler de asgari ücret kadar maaş alsın. Ceplerine para girsin diyorlar. Bunu hep beraber göreceğiz arkadaşlar. En düşük emekli maaşı ne kadar olacak? Bunu ocağın 5'i gibi hep beraber öğreneceğiz. Umuyoruz dediğimiz gibi en düşük emekli maaşı asgari ücrete eşitlenir.